Herkes için Kütüphane Projesi kapsamında hazırlanan eğitim paketlerinden Temel Bilgisayar Kullanımı eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde bilgisayarın nasıl kullanılacağı, dosyaların nasıl yönetilmesi gerektiği ve işletim sisteminin kullanımı hakkında bilgi edinebileceksiniz. Bilgisayar açıldığında karşınızda Windows on işletim sisteminin ekran görüntüsü çıkmaktadır. Farklı görünümlerde olabilmesine karşın temel yapı değişmemektedir. Mavi ekranda görünen boş bölüm masaüstü denilen bölgedir. Eğitimlerimizin yer aldığı akademi sayfasından tüm eğitim paketleri içerisine tıklıyoruz. Örnek olarak E-Devlet eğitim paketlerinden E-Devlet uygulamaları eğitimine tıklıyoruz. Buradan sunum dosyasını açtık ve yukarıdaki araç çubuğundan en soldaki dosya menüsü içerisinde yer alan farklı indir seçeneği ile P D F formatını tıklayarak indirip masa üstüne kaydediyoruz. Flash'ımızı kasaya takıp açılan pencerede P D F dosyasını sürükleyip bırakarak kaydedebilir veya kopyala yapıştır ile de işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Görev çubuğundan donanımı güvenli kaldır seçeneğini kullanıp donanımı kaldırmak güvenli ibaresini de gördükten sonra flash'ı kasadan çıkartabilirsiniz. Şimdi de dosyaları ve simgeleri tanıyalım. Simgeler bilgisayara komut vermenin en pratik yoludur. Ekranda görünen simgeler farklı klasörlere aittir. Belgeler klasörü fare ile üzerine bir kez tıklanarak seçili hale getirilmiştir. Simgeler herhangi bir dosyayı, kısa yolu veya dizini tanımlayabilir. İstediğiniz işlem yapabilmek için simgenin seçili durumda olması gerekir. Tüm pencerelerin üst kısmında bulunan menü yapılabilecek işlemleri barındırır. Dosya başlığında yeni pencere, komut istemini açma, yardım gibi dosya seçenekleri bulunur. Görünüm klasör içerisinin nasıl görüntüleneceğini belirleyen seçenekler içerir.
Bu menülerin hemen altında önceki görüntülenen klasöre dönmek üzere kullanılabilecek ok işareti şeklinde gözüken geri butonu, tekrar son görüntülenen klasöre dönmek üzere ileri butonu ve bir üst dizine çıkmaya yarayan yukarı butonu görünmektedir. Pencerenin sağ üstünde yer alan simgeler ise aktif durumda olan pencerenin görev çubuğuna indirilmesi, tüm ekranı kaplaması veya kapatılması için kullanılır. Bunlar çizgi, kare, çarpı şeklindedir. Mouse'un sağ tuşuna tıklandığında bir menü açılarak o sırada yapılabilecek işlemler listelenmiş olur. Bir dosya veya klasörü başka bir yer için aktarırken dosya seçiliyken sağ tıklanarak kopyala seçeneği seçilir. Bu işlem klavye üzerinden kontrol ve C tuşlarıyla birlikte basılarak da yapılabilir. Daha sonra dosyanın kopyasını oluşturulmasını istediğiniz yere yine sağ tıklayarak yapıştır seçeneğini kullanırsınız. kontrol ve V tuşlarına aynı anda basarak yapabilirsiniz. Bilgisayarda hataların önlenmesi için silinmiş dosyalar geri dönüşüm kutusunda bekletilir. Geri dönüşüm kutusunda silinmiş öğeyi seçip bu öğeyi tamamen silebilirsiniz. Masa üstündeki simgeleri inceleyelim. Örneğin Skype adlı simge bir kısa yoldur. Simgedeki ok işaretinden kısa yol olduğu anlaşılabilir. Kısa yollar bir dosya, klasör veya uygulamaya daha hızlı ulaşım için kullanılır. Klasör örneği olarak videolar gösterilebilir. Klasörün ismi değiştirilmek istenirse ismi değiştirilecek klasörün mouse ile üzerine gelinip mouse'un sağ tuşuna basılır ve gelen menüden yeniden adlandır seçilerek isim değiştirilir. Klasör, ilgili dosyaların bir arada ve düzenli tutulmasını, ayrıca daha kolay ulaşılmasını sağlar. Altında yer alan Temel Bilgisayar adlı simge bir dosyayı gösterir. Simgenin şeklinden bir P D F dosyası olduğu anlaşılan bu dosyanın üzerine çift tıkladığınız zaman içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Görev çubuğunda arama seçeneği vardır. Bilgisayarda binlerce dosya bulunabileceğinden aranılan dosya veya klasörü bulmak çok zor olabilir. Arama işlevi bu işlemi kolaylaştırır. Dosyanın uzantısına yönelik de arama yapılabilmektedir. Bilgisayarın çıktı araçlarından biri yazıcıdır. Çıktı alabilmek için bilgisayarınızda en az bir adet yazıcının kurulu olması gerekir. Bu işlem her yazıcı için sadece bir defa yapılır. Çıktı almak istediğinizde uygulama penceresindeki dosya menüsünden yazdır seçeneğini seçtiğinizde karşınıza bir pencere gelir. Birden fazla yazıcınız varsa istediğiniz yazıcıyı seçer, gerekirse hangi sayfaların yazdırılması istediğinizi belirtir ve yazdır butonuna basarsınız.
Bu ve bunun gibi daha detaylı bilgilere ve diğer bütün eğitimlere akademi nokta herkes için kütüphane nokta org adresinden ulaşabilirsiniz. Bir başka eğitimde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.